Teleskop mu aldın eve? Baban teleskop mu aldı?
Evet. Daha önce babam bu teleskobu bana almıştı.
Şimdi teleskopla ne yapacağız?
Bir şeyleri inceleyeceğiz.
Gökyüzünü inceleyeceğiz. Gökyüzünde neler var çok merak ediyorum. Hadi başla. İncelemeye başlayalım.
O orada tü, o orada orada koyu kırmızı mavi bir şey var.
Bakıyoruz. Ne gördün?
E şu evin çatısını gördüm.
Çağan! Çağan, şurada bir şey görüyorum. Gelsene yanıma. Şuradan baksana görüyorum. Ne var orada? Bak bakalım.
Bir tane Satürn var.
Başka?
Jüpiter.
Başka neler var?
O Neptün, Plüton,
Başka?
Merkür ve Güneş.
Çağan, şu Satürn'e yakından bakalım. Yanıma gel. Bir de ay var.
Evet, döndü.
Ay ne kadar güzel görünüyor. Gördün mü? Yakından görünüyor.
Evet. Şu anda ay önümden geçti mi?
Önünden geçiyor. Benim en sevdiğim gezegen hangisi biliyor musun Çağan?
Ne?
Sence sen biliyorsun.
Satürn.
Satürn, evet. Hadi incelemeye devam et. Neler var başka?
Aa, ayın yüzeyinde bir tane uzaylı kratere düşmüş.
Uzaylı mı gördün?
Bir tane uzaylı kratere düşmüş.
Ben uzaylılar, uzaylıları çok severim. Sen sever misin, korkar mısın görsen?
Severim.
Sence onlar dost mu, düşman mı?
Kötü, kötü mü iyi olduklarını anlayamayız.
Bakalım neler göreceksin.
Yakınlaştırdım. O
Yakınlaştır. Teleskopa bakalım neler görüyor teleskopumuz.
ahtapot, ahtapot gördüm. Ahtapota benzeyen bir uzaylı.
Uzaylı mı gördün?
Ahtapot uzaylı.
Gezegenleri incelerken uzaylıya mı denk geldik?
Bakayım.
Gerçekten mi? Nerede?
Ee, insana saldırmaya çalışan uzaylılara, astronota saldırmaya çalışan uzaylılara lazer attı.
Aa, çok güzel. Çağan, en sevdiğim gezegen şu an karşımda. Satürn.
Bakayım.
Sen de bak.
Evet, Satürn'ün halkalarını, kayalarını gördüm.
Çok güzel. Nasıl da dönüyorlar.
Evet.
Satürn'ü anlat bize.
Satürn, Satürn'ün halkaları içi dolu gibi görünür ancak her halka bir kayadan oluşuyor.
O etrafındaki dönen çizgi gibi şey kayalardan mı ibaretmiş?
Evet, çok çok uzak olduğu için kayalar görünmüyor.
Aa, ve çok hızlı döndüğü için de olabilir mi? Döndüğü için biz onları böyle hepsini bütün olarak algılıyoruz.
Aslında, aslında, aslında yavaş döner ama küçüldüğünde Yansıma, yansımaları büyüyerek halka gibi görürüz onları. Önce astronotlar başarabildiler bunu.
Peki ayı biraz anlatsana bize. Ay yüzeyi nasıldır?
Bir, bir, bir kaya aya çarparsa parçalanır ve ve tozlar bir şekil, bir çukur şekli alarak krater denilen çukur oluşur.
Oo, meteorlar mı yani?
Evet.
Çağan ay üzeri, ay yüzeyinde atmosfer olmadığı için böyle e, meteorlar parçalanmaz ve direkt ayın üzerine düşer, değil mi? Dünyada mesela atmosfer olduğu için atmosfere çarpıp parçalanırlar.